Sevgilerimizi gönderelim Konyalılara.
Okay, I love you Konya.
İyi ki varsın Konya.
Buradan tüm Konyalılara sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Rapor Sokakta'nın bu bölümünde İstanbul'dayız. İstanbul'daki vatandaşlara Konya hakkında ne biliyorsunuz diye sorduk. Buyurun izleyelim.
Abi yani turistik olarak güzel bir yer benim bildiğim kadarıyla. Hani gidilir görülecek bir yer. Bu yani. Gideceğiz ya, Allah nasip ederse önümüzdeki sene Konya'dayız.
Türküsü geliyor, Konyalı kız, edalı kız. Öyle. Güzel bir şehrimiz yani. Ama hiç gitmedim.
Var mı buradan Konyalılara söylemek istediğiniz bir şey?
Herkese çok selam ediyorum. Ee, sağlıcakla kalsınlar.
Mevlana'nın doğduğu yer, Mevlana şehri. İlk akla gelen o. Konya ke ekmeği, şekeri. Onlar üç tane aklıma gelen.
Konya'ya gittiniz mi?
Gittim tabii, çok gittim. En son beş altı sene önce.
Beğenmiş miydiniz?
Tabii tabii beğendim. Beğendim. Konya'da askeri birlik de vardır, orayı da bilirim. Türk, Türk yıldızları oradadır. Orada eğitilir. Konya'nın o meşhurdur. En, en akla gelen de o aslında, Türk yıldızları.
Kız arkadaşım geliyor. Yani orada okuduğu için düzenli olarak gidiyorum.
Daha sonra ne biliyorsunuz orayla ilgili?
Orayla ilgili ne biliyorum? Yani gezilecek güzel yerleri biliyorum. Yani güzel yerler var ve kız arkadaşım orada. En büyük ifade o.
Peki Konya'nın yemeklerini biliyor musunuz?
Evet, özellikle etli ekmek. Her gittiğimde kesinlikle yerim.
Başka?
Başka?
Mantı vardı, Konya mantısı deniliyor ya.
Kayseri.
Hayır, Kayseri değil o, Konya.
Yani başka etli ekmek sadece bildiğim. Yani düzenli olarak her gittiğimde onu yiyorum. Bir de yani diğer türlü de fast food.
Buradan Konyalılara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Onlar da buralara gelsinler.
<laughs> Çok güzel Konya, on numara bir yer yani. Gittim ama fazla kalmadım, bir iki gün. Onda da gayet güzeldi.
Mevlana'yı biliyoruz. Konya demek Mevlana demek. Bu yani.
Var mı Konyalılara buradan söylemek istediğiniz bir şey?
Sevgilerimizi gönderelim Konyalılara.
Mantı. Değil mi?
Konya.
Konya deyince bir şey gelmiyor aklıma.
Hiç Konya'ya gittiniz mi?
Hayır. Yurt dışında yaşıyorum ben.
Hiç duydun mu peki Konya'yı? Nasıl duydun?
Ya şiveleri çok tatlı oluyor genelde. Onun dışında <laughs> bir bilgim yok.
Bana Konya'nın nasıl bir yer olduğunu söylüyorsunuz. Doğru mu? Konya, Mevlana Celaleddin Rumi'nin memleketi. Aşıkların yurdu diyebilirim.
Etli ekmek.
Etli ekmek geliyor abi.
Hiç gittiniz mi Konya'ya?
Yok, nasip olmadı ama gitmek istiyoruz.
Peki Konya denilince etli ekmekten başka neler aklınıza geliyor?
Mevlana şehri.
Mevlana şehri değil mi? Evet.
Evet. Bir de Konya Spor.
Benim de aynı ya. Konya Spor.
Evet.
Mevlana.
Var mı Konyalılara söylemek istediğiniz bir şey?
Allah'a emanet.
Hepinize selam ve sevgiler.
Et ekmek bekleriz.
Evet.
Sağ olun, saygılar.
İstanbul'a da bekleriz. Görüşmek üzere.
Ee, Mevlana'nın türbesinin orada olduğunu biliyorum. Hazreti Şems'in türbesinin orada olduğunu biliyordum. Bir kere de görme fırsatım olmuştu. Ee, çok güzel bir şehir olduğunu düşünüyorum Konya'nın. Yani herkesin e, en az bir kere de olsa gidip gezmesi, görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Gittiniz mi daha önce?
Evet, bir kere gitme şansım olmuştu.
Nereleri gördünüz?
Seyir Tepesi vardı. Ee, Mevlana Türbesi'ne gittik. Ee, Hazreti Şems'in türbesini ziyaret ettik. Camisini daha doğrusu. Bu şekilde daha fazla e, gezme imkanı da olmamıştı açıkçası.
Peki buradan Konyalılara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, Konyalılara söylemek istediğim e, şehirlerinin çok güzel olduğu, e, misafirperver insanlar oldukları. E, bu şekilde selamlarımı iletiyorum.
Konya e, Türkiye'deki buğday ambarımızlardan bir tanesidir. Güzel bir şehrimizdir, tarihi bir şehre sahiptir. Kendim de Ankara Haymana ilçesinde yaşamaktayım. Konya'yla sınırız. E, coğrafi yapı olarak birbirimize çok yakın bir ilimizdir Konya. E, Konya'da çok tarihi eserler bulunmakta. Geçmişe aynı olan bir e, vilayetimizdir. Selçuklu e, devletimizin e, başkentliğini yapmış, Hazreti Mevlana'nın e, dergahı olan bir ilimizdir. Sevdiğimiz bir ilimizdir. Buradan tüm Konyalılara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Konya deyince aklıma ne geliyor? Mevlana geliyor. Ee, mesir macunu geliyor.
Başka?
O kadar fazla da bir şeyler bilmiyorum. Bir kere gittim. Güzel.
Nerelerine gittiniz?
Vallahi bilmiyorum ki Şişli Belediyesi'yle gitmiştim, hatırlamıyorum tarihi yerlerine.
Güzel miydi?
Güzel.
Konya hakkında ne biliyorsunuz?
Ee, henüz Konya'ya gitme fırsatı bulamadım. Ama Konya şehrimiz Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapmış Türkiye'nin kadim şehirlerinden birisi. Tabii ki ilk aklıma Mevlana geliyor. Onun haricinde e, en eski yerleşim yeri olan Çatalhöyük de Konya'mızda bulunuyor. E, beş bin yıllık tarihi bölge olan Sille bölgesi de mutlaka ziyaret etmek istediğim yerlerden birisi.
Konya'yı Mevlana şehri olması ve Selçuklu başkenti olmasından tanıyoruz. Aynı zamanda şu an Konyaspor Süper Lig'de liderlik konumuna geldi maç fazlasıyla. Henüz ligde de gol yemediler. Bu şekilde devam ediyor yani.
Konya'ya hiç gittiniz mi?
Yok, henüz gitmedim.
Belki gitmeyi düşünüyor musunuz?
Yanıma bir arkadaş bulursam gitmeyi düşünürüm. Kendi başıma gitmek istemiyorum.
Yani çok bir şey bilmiyoruz aslında. Şey sadece hani böyle etli ekmek falan bayağı <laughs> şeyler var.
Yani küçükken gittiğimde böyle şey yapmıştık birkaç yerine tabii de onda da bir, bir iki günlük gitmiştik. Onun dışında pek bir şey bilmiyoruz.